RealPlay Bilgevizyon bünyesindeki bilgisayarı sayesinde ekstra bilgisayara ihtiyaç duymadan sadece aç kapa düğmesine basılarak kullanıma hazır hale getirilir. RealPlay Bilgevizyon dokunmatik teknolojiye sahip olup kullanım için elektronik ya da özel bir kaleme ihtiyaç duymaz. RealPlay Bilgevizyon ipek, mat çelik, seramik emaye yüzeye sahiptir. RealPlay Bilgevizyon'a parmak ucu veya uzaktan kumandayla hükmedebilir, mouse'la yaptığınız işlemlerden çok daha fazlasını kolayca yapabilirsiniz. RealPlay Bilgevizyon'u sınıflarda, ofislerde, toplantı ve seminer salonlarında etkili ve interaktif sunum amaçlı kullanabilirsiniz. RealPlay Bilgevizyon'u çelik emaye yüzeyi sayesinde marker tahta kalemle de kullanabilir, kolayca temizleyip ilk günkü gibi yeniliğini koruduğunu görebilirsiniz. RealPlay Bilgevizyon üzerindeki dahili kameraya uzaktan bağlantı kurarak toplantıya katılabilir ya da sınıfı, öğrencileri ve ders anlatımını canlı izleme imkanı bulabilirsiniz. Sınıfların ve toplantı odalarının vazgeçilmez ürünü RealPlay Bilgevizyon'a ait Real Touch yazılımı sayesinde farklı renkte zemin seçimi yapabilir, yine farklı renkte kalem seçeneğiyle kaleminizin çizgi kalınlığını rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Sanal silgi seçimi yaparak yazdığınız yazıları ister hassas bir şekilde silebilir, İsterseniz de sayfanın tamamını tek bir hamle yaparak elinizin tersiyle silebilirsiniz. Bilgevizyon'un geometrik şekil tanımı özelliğiyle bir hamlede çizdiğiniz düzgün olmayan şekillerin algılanıp anında ekranda düzgün hallerine dönüştüğünü görebilirsiniz. Pergel, gönye, cetvel gibi sanal ölçüm araçlarını kullanarak gerçek ölçülü çizimler yapabilirsiniz.
Daha önceden oluşturduğunuz kendi kaynak havuzunuzu sunum esnasında kullanabilir, görsellerinizi ve dokümanlarınızı bir hamlede çalışma ekranına taşıyabilirsiniz. Ders ya da toplantınızın başından sonuna kadar yaptığınız sunum, yazı ve çalışmalarınızı sesli ve görüntülü olarak kaydedebilirsiniz. Tüm çalışmaları P D F, P P T, H T M L ve bütün resim formatlarında kaydedebilirsiniz. İki parmak hareketiyle sayfalar arasında gezinebilir, görüntüyü büyütüp küçültebilirsiniz. Yüzeyde parmağın iki saniye beklemesiyle açılan sağ fare tuşu menüsünü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ders, sunum ve toplantı esnasında Bilgevizyon'un kablosuz internete bağlanma özelliğiyle nette çalışmanızla ilgili sitelerden bilgi yardımı alabilir, haber sitelerini ziyaret edebilir, hatta canlı televizyon bile izleyebilirsiniz. Dahili ses sistemi sayesinde sesli sunumlar yapabilir, multimedya içerikleri oynatabilir, M S Word, Excel, PowerPoint ve P D F dokümanlarınızı ayrıca bilgisayar bağlantısına ihtiyaç duymadan kullanabilirsiniz. Sunum ve toplantılarınızı dev ekranda parmağınızla yönetirken RealPlay tablet ve Bilge Vizyon'a bağlantı kurarak mouse ve klavyenizi uzaktan kullanabilirsiniz. Kısacası RealPlay Bilgevizyon'la sınıflarınızda, ofislerinizde, toplantı ve seminer salonlarında etkili ve interaktif sunum imkanı bulabilirsiniz. Hayat boyu sunum ve medya aracı olarak kullanabileceğiniz RealPlay Bilgevizyon sınıfların ve toplantı odalarının vazgeçilmezi olacak.